Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Pars Reis'in ayağı bayağı indi arkadaşlar. Artık zaten zıplayabiliyor, buraya atlıyor, yukarı atlıyor. Şu an durum iyi çok şükür. Üzerindeki yaralar, kafasındaki yara da kapandı. Burada yarası bariz belli oluyordu arkadaşlar. Şu an Pars Reis'in durumu çok iyi. Allah'a şükür. İnşallah bir daha böyle bir sorunla karşı karşıya kalmayız. Ama tabii bunlar hem bana hem Pars'a bir tecrübe oluyor ama bazen arkadaşlar istemeyerek de olsa böyle durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Kalabiliriz de. Yapacak bir şey yok yani ama işte elimizden geldiği kadar dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle dogoların gerçekten şakası yok. Ama burada ben anladığım bir şey var arkadaşlar. Pars buranın köpeği olduğu için, buranın bir üyesi olduğu için Pars yaşam hakkını kurtardı yani. Ölümün kıyısından döndü. Çünkü bir dogonun elinden kurtulup bu şekilde hayata dönmek, yani Pars şu an neredeyse olayın üstünden 10 gün geçti arkadaşlar. 10 gün sonra çok iyi bir şekilde döndü. Tabi antibiyotiğini kullandık. Videolar, yorumları görüyoruz arkadaşlar. Yorumlarda işte neden veterinere getirmiyorsun? Hayvan ölüyor, yazık bir şeyler yazıyorlar ama tabi yazılan çizilenlerle değil. Burada tamamen kendi tecrübelerimle, bir de çok da fazla, yani normalde çok panik yapıyoruz ama biraz daha sakin oldum artık. Alıştık yani. Pars'ın iyi olacağına inandım. Tedavisini yaptık, ilacını verdik. Antibiyotiğini verdiğimiz zaman zaten Pars burada arkadaşlar atarı en fazla olan köpek. Ama bunu bazen teller arada olmayınca bir dogoya karşı yaparsan çok büyük hata yapmış olursun. Ha, Pars akıllandı mı? Yani zannetmiyorum, yine olursa yine yapacak. Zaten Pablo'yu ısırmıştı arkadaşlar. Pablo'yu ısırdığı için Pablo daha da bir hırslandı ama burada enteresan olan şey ne biliyor musunuz? Pablo'nun onu gerçekten öldürmemesi.
Çünkü Pablo salladı, ben gördüm yani, elinden alamıyorum, bana da dalıyordu. Ama orada Pars hani boğulmuş bir köpek gibi yerde böyle hiç hareket etmeden Pablo onu içeri çekmesi. O anı gördükten sonra Pars'ın öldüğünü, yani ben artık orada artık daha hızlı hücum şeyini kaybettim. Onu kurtarmak için sürekli bir hücum yapıyordum. Hortum arıyorum, hortumu ağzına sokacağım. İşte bu halattan arıyorum bilmem ne. Ama o Pars'ı öyle cansız gibi uzanmış görünce artık pes ettim, dedim herhalde öldü. Ama o bir video çekilmiş olsaydı o anda gerçekten o Pars'ın geliş anını, benim sevincimi, Pars oradan öyle bir çıktı ki baktım topallaya topallaya geliyor. Yani yine hayattayım dedi ama burada tabii bence Pablo onu öldürmek istemedi arkadaşlar. Buranın köpeği olduğunu bildiği için, buranın üyesi olduğunu bildiği için Pablo gerçekten onu öldürmedi. Neden? Yani bakın burada istese şu Pars'ın ayağını ısırdı. Ayağı çok şişmişti Pars'ın. Onun iltihapını akıttık. Bak bak. Gene gidiyor. Kim o Pars? Aferin Pars. O ayağı şimdi indi arkadaşlar. Çok şey vardı ayağında. İştahsızdı ama full kemik iliği pişirdim ona. Löp löp ilikleri yuttu. Onunla enerjiyi kazandı zaten. Yine şu an mermi gibi volta atıyor buralarda. Şunu diyordum arkadaşlar. Yani bu Pablo kemiği parçalıyor arkadaşlar. Kemiği kırıyor. Buradaki kemik konusunda en uzman köpek. İstese Pars'ın ayağını, kafasını gövdesinden ayırabilir. Ama onu yapmadı arkadaşlar. Arkadan da diğer Kontez'in bir ısırığı var. Arkadan Pablo'yu ısırmıştı. O ısırık hala inşallah diyorum, eskiden Pablo da bir Pars Korsan'la Pablo Korsan'la kavga ettiği zaman Pars onu arkadan ısırmıştı. O yara Pablo'nun ameliyatına kadar gitmişti arkadaşlar. Şimdi arkada ufak bir şey var ama inşallah öyle bir şey olmaz. Yani istese ayağını koparır. Bakın küçücük ayağı var. Küçücük kafası var. Yani onu tutup sallaması falan o anlar var ya, çok fenaydı. Ama şu an Pars eski günlerine kavuştu arkadaşlar. Bakın kızan kokusu almaya çalışıyor. Zaten ne geldiyse o kızan yüzünden geldi başına. Lady kızdı ona hemen. Kimi kokluyorsun dedi. Küçük. Hani küçük. Gel buraya.
Neyse arkadaşlar, inşallah bir daha öyle bir sorun yaşamayız. Burada mevzunun başlangıcı aslında şu. Ben burada temizlik yaparken... Sus! İnleme! Sus! Ben burada temizlik yaparken arkadaşlar dışarı çıkıyorum, hortumu buradan sokuyorum, tamam mı? Bazen kapının alttan. Şimdi bakın burası böyle oluyor. Bakın mevzu böyle gelişiyor. Ben şimdi burayı kapatıyorum ama o ara temizlik, yani buraları da yıkıyorum. Bakın buralar hala şu an ikindi saatleri. Bakın ikindi ezan okundum bilmiyorum ama ben buraları da yıkıyorum ama o sırada kapıyı böyle kapatıyorum. Kapatıyorum. Bunu böyle çekmiyorum arkadaşlar. Tamam, böyle kapandı kapı. Şimdi burada Pablo bunu anladığı zaman Pablo ayağıyla bunu böyle geri açabiliyor. Ama bu diğer köpekler burada Pablo'yu koklarken Pablo bir bakıyor bu sallanıyor. Pablo hemen ayağıyla bunu geri çekip kapı açık diyor, gel diyor buradan, tamam mı? Buradan sus tabii ya. Afkur, afkur, tamam mı? Afkur. Hı, afkur. Ondan sonra onu geri çektikten sonra arkadaşlar mevzu başlıyor. Pars içeri giriyor. Ben zaten o Pars içeri girdiği <laughs> anda ben şuradan yani nasıl koşuyorum belli değil ya. Ondan sonra zaten çok geç yani her şey için. Pars ama ilk hamleyi Pars'ın yaptığını görüyorum. Pars suratına dalıyor Pablo'nun. Bakayım suratın geçti mi Pars'ın? Pablo'nun suratı geçti. O zaman tabii Pablo'ya da çok kızıyorum yani ama yani Pablo da ne yapsın yani şimdi. Pablo da çünkü adam ısırmış onu. Ama Pablo orada zaten Pars'ı öldürmeyerek gerekeni yapıyor. Yani ona bir ceza veriyor ama onu öldürmüyor. İstese arkadaşlar şu alandan onu şeye çıkıyor. Dur geleyim yanına oğlum. Dur bekle. Hayır tamam. Ya dur gelmeyeyim, boşver. Şimdi benim üstüme atlayacağım. Yani şu alandan onu kulübenin içine çekiyor. Oradan ben onu daha nasıl kurtarabilirim yani? Oradan benim Pars'ı kurtarma şansım yok. Ama ne oluyor arkadaşlar? Buradaki mevzu, Pablo'yu tekrar böyle şefkatle çağırıyorum. O da diyor ki herhalde daha kızmayacak bana. Sus da. Oradan sonra Pablo dışarı çıkınca Pars böyle topallıya topallıya geliyor buradan. Ondan sonra Pars'ı tedaviye başlıyoruz. İşte böyle bugünkü haline geliyor. Çok şükür. Gelin bakayım siz. Gelin buraya. Hadi geç. Geç buraya. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Sen de geç, sen de geç. Tamam. Tamam. Orada dursunlar şimdi arkadaşlar.